Ne tarafa doğru gidiyoruz? Ya şöyle bir poşet bulursam şunları poşete aktarayım bari ya. Vallahi yazık oluyor çantama. Yani ben ne salağım bazen o kadar poşet taşımak aklıma gelmiyor çantamda. Çanta var ya, poşete ihtiyaç duymuyoruz. Çantada bir tane poşet lazım. Ya üstüne resim falan koyarım. Resim yapar. Hani bazen istiyormuş ya el işi dersinde. Şunlardan isteyeyim poşet.
Ateş yapmak yasak değil mi ya?
Poşet isteyeyim mi? Vermezler. Heh. Vallahi.